Arkadaşlar merhaba, Seyit Yalçın Tematik Matematik kanalında yine beraberiz. Bugünkü videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan kazanım testlerinden bir soruyu çözeceğiz. Bu soru hem fonksiyonlarda öteleme hem de bir ölçekte e, trigonometri bilgisi içeren bir soru. Sorunun çözümüne başlamadan önce her zaman yaptığım gibi yine sorunun çözümünde kullanacağım temel bilgileri vererek başlayacağım. Önce fonksiyonlarda öteleme bilgisi. Bak şimdi. Şimdi bir fx fonksiyonumuz olsun. Hatırlatma yapacağım şey şu. Bu fonksiyonu bir yukarı aşağı bir de sağa sola ötelemenin yolunu konuşacağız. K diye bir sayımız olsun, tamam mı? Büyük, K büyük sıfır. Bir gerçel sayı. Sıfırdan büyük bir gerçel sayı. bir fx artı k ya da fx eksi k dediğimiz fonksiyonlar bu fx fonksiyonunun yukarı aşağı ötelemesinden ibarettir. K dediğim şey pozitif dediğim için fx artı k dediğim şu fonksiyonun, bakın sadece raylı bir sistem gibi düşünün. K kadar olduğu gibi her anlamıyla yukarı kaydırılmasından ibaret bir fonksiyondan bahsediyoruz demektir. Eğer eksi olsaydı, şuradaki eksi k demiş olsaydı aşağı kaydıracaktık her şeyle. Olduğu gibi şöyle kabaca şu fonksiyondan bahsediyoruz demek olurdu. Tamam. Fx artı k, fx eksi k. Neden? Mesela atıyorum ilk başta verdiğim fonksiyon f biri beşe götürüyorsa fx artı üç dediğinde bir sekize gider. Her değer üç fazlasına gider derdin. üç eksiğinde de üç eksiğine gider derdin. Böyle olur. Bu birinci bilgim. İkinci bilgim. İkinci bilgim şu. Şimdi sağa sola kaydırmak dediğim şeyi söyleyeceğim. O da şu. K pozitif demiştim. Eğer f x artı k dersem k birim sola, x eksi k dersem k birim sağ ötelemektir bu. İlk bakışta sanki tersini yapıyormuşuz gibi bir his veriyor insana. Bura arttırıyor, sanki bu tarafa gidecekmiş gibi ama değil. Bu şu demek, x artı üç dediğim zaman ben üç birim sola, x eksi üç dediğim zaman üç birim sağa gider. Sebebi de şudur. Bak sebebini bir anlayın. Sebebini anlayın. Mesela diyelim ki y eşittir fx fonksiyonumuz var, tamam mı? Ve bu fonksiyon biri beşe götürüyoruz. Tamam mı? F bir beş. Mesela fx artı üç fonksiyonunu çizdiğimde ben fx artı üç fonksiyonunu bildiğimde ne olur? Mesela bu fonksiyon için konuşalım. Yeni bir fonksiyon çizeyim. Şimdi f biri beşe götürdüğünü biliyordum. Şura bir iken şura beş diyorsun. Peki buranın bir olması için ne lazım? X'in Eksi iki olması lazım. Yani yeni çizdiğim ben şu f x artı üç fonksiyonunda eksi iki koyduğumda sonuç beşe gidiyor. Yani iki beşe giderken yeni fonksiyonda eksi bir beşe gidiyor. ikiden eksi bire gitmek nedir? Şurası iki, şurası eksi bir. üç birim sola gitmektir yani. Şuraya üç arttırmak demek fonksiyonu üç birim sola, üç eksiltmek üç birim sağa doğru itelemek demektir. Burada çizim açısından e, olay nedir onu da söyleyeyim. Şurada bir defa daha göstereyim. Mesela şu f'in senin, tamam mı? Şöyle bir f'in var. Fx. Mesela f, söz gelimi söylüyorum. F x eksi beşi çizeceksem artık biliyorum. Şurada beş eksildiyse beş sağa doğru ite, iteceksin bunu. Şu demek şöyle olduğu gibi raylı sistem olarak değerleri yazmadım ama tahmini bir şey çizecekseniz yeni bir bunun aynısını şeklini hiç bozmadan bir defa daha çizmektir. F x eksi beş. Eğer f x eksi beşe bir de şuraya artı üç yazarsanız kaydırdıktan sonra bir de yukarıya öteleyeceksiniz demektir. İşte temel bilgilerimiz bundan ibarettir. Şimdi sorunun çözümüne geçebiliriz. Evet, şimdi sorumuzu bir anlayalım, tanıyalım. A, B pozitif gerçel sayılar olmak üzere sıfır pi bölü aralığında y eşittir b sin ax denklemiyle verilen eğriyle x ekseni arasında kalan alan iki b bölü a birim karedir diye bir bilgi veriyor. Bak şu eğriyi vermiş, sıfırdan pi bölü a'ya kadar şu taralı alan iki b bölü a diyor. Buna göre fx iki çarpı sinüs pi çarpı x eksi bir artı üç fonksiyonun grafiğiyle sıfır bir aralığı boyunca x ekseni arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi sayın arkadaşlarım önce şu. Şuraya bir bakalım. Ben şunu nasıl elde ederimle ilgilidir bütün soru. Önce şuraya bir bak. Verilenle şunu nasıl ilişkilendireceğim? Y eşittir b sin ax'ten ben şuraya nasıl geçeceğim? Önce şöyle başla. B iki olması x'in katsayısında pi olması durumunda ne oluyorla başlayalım biz, tamam mı? Bak başlayalım. B iki olsa şurada B iki olsa x'in katsayısı da pi olsa. Yani A. Şu grafik neye dönüşüyor? B'ye iki yazınca bak bura ne oluyor? iki. A'ya da pi yazıyorum. iki çarpı sinüs pi x oluyor. A'ya da pi yazarsam bak pi bölü pi bir, iki pi bölü pi, şuraya pi yazıyorum.
iki. Yani şöyle oldu. birden şurası da ikiye kadara dönüşmüş oldu. iki çarpı sinüs px. Şurası sıfırdan bire kadar, burada birden ikiye kadar. Şimdi üzerindeki artık eski bilgileri bir siliyorum. Son durumda artık şu sıfırdan bire kadar, birden ikiye kadar y eşittir iki çarpı sinüs px diye bir grafiğim var. Şu alanla ilgili ne biliyordum ben? Alan, bak burada yazıyor iki b bölü a birim kare. Ben ne dedim? B'ye iki, a'ya da pi yazdım. iki çarpı iki bölü pi eşittir dört bölü pi. Güzel. İşte şu anda şu grafiğim şu alanın dört bölü pi olduğunu gösteriyor. Ve dikkat et, sinüs grafiğinin periyodikliğinden dolayı ve simetrisinden dolayı şurası A iken şurası ne? Şu alanda yine A kadar. Güzel. Şimdi yeni noktaya geldik. Ben de şu anda elimde ne var? İki tane sinüs px diye bir grafik var. Yalnız ben şuranın x eksi bir olmasını istiyorum. Bak şöyle düşün olayı. Diyeyim ki arkadaşlar gx eşittir iki çarpı sinüs px diye bir grafiğim var. Ben şuranın x eksi bir olması ne demek? G x eksi bir fonksiyonu yaparsam bunu ne oluyor? iki çarpı sinüs pi çarpı x eksi birin grafiğini elde ederim. Bu ne demek? E, bak gx'ten gx eksi bire geçmek demek ne demekti? Daha az önce anlattım. G'yi bir birim sağa ötelemek demekti. Şunu elde ediyorum. Sonra da bir şey daha yapmam gerekecek. Bir de bir hamle daha var. Artı üç ekleyeceğim. Yani gx eksi birin bir de üç fazlasını yapıyorum. İki tane sinüs pi çarpı x eksi bir fonksiyonunun üç fazlası. Güzel. Yani ben en baştaki şuna g dedim. Şu g'yi önce bir birim sağa kaydıracağım. Sonra üç birim yukarıya öteleyeceğim. Peki nasıl yaparım? Hadi çizeyim. Çiziyorum. Önce dediğim üzere ne yapıyorum? Gx'i gx eksi bir haline getirmek, bir sağa kaydırmak. Şimdi benim gx'im şurada. İki tane sinüs px. Ben bunu olduğu gibi bir birim sağa kaydırdığımda bakın bu periyodik ya. Böyle devam ediyor. Sonra önceki kısım bu, sonraki yine aynısı. Şuradaki kısım bir sağ, bakın şuralar zaten bir kadar. Bir kadar. Şurası ne oldu? Şurası işte bir sağa kaydı. Şurası ne oldu? Gene bir sağa kaydı. Şurası ne oldu? Gene bir sağa kaydı. Şu anda ben neyi buldum? Gx eksi biri, yani iki tane sinüs pi x eksi bir fonksiyonunun grafiğini an itibariyle buldum. Sinüs fonksiyonunda ben neyi biliyorum? Şunu biliyorum. Üst nokta nedir sinüs fonksiyonunda? Şurası bir. Alt nokta nedir? Çizersen eksi bir. Alacağı en yüksek değer. Ama iki ile çarpıldığı için sinüsün alacağı en büyük değer birti. iki ile çarptın iki olur. Yani şurası iki, şurası da eksi iki olacak. iki eksi iki arasında salınacak. Tamam. Şimdi ben bunu bir de ne yapacağım? Bir hamle daha gerekiyor. Olduğu gibi üç birim yukarıya al. Şurası ne şu anda? Şurası eksi iki. Bak şurası. Şurası da artı iki diyorsun. Ben yeni şu turuncuyla gördüğünüz yer var ya, bunu olduğu gibi üç birim yukarıya alacağım. Bakın şu sıfır noktası neye gelecek? üçe gelecek. Şöyle mesela. Şuradaki üçe çıkacak. Şuradaki eksi iki bire gelecek. Her şeyi üç yukarıya transfer ediyorsun bak. Olduğu gibi üç, üç birim yukarıya kaydırıyorsun. Şu şekil neye dönüşüyor? Bak şöyle geliyor. Aynen eski yerine şöyle çıkıyor. Sonra burası da aynı şekilde devam ediyor. Yalnız beni neresi ilgilendiriyor bu grafiğin? Neresi ilgilendiriyor? Sadece ve sadece soruyu hatırla. Artık şunu yaptık. Bir birim sağ, üç birim yukarıya kaydırdık. Yeni elde ettiğim şeklin sıfırla bir arasındaki kısmı beni ilgilendiriyor. X ekseni ile arasında. Ora nere? Bak yeni grafiğimi artık biliyor muyum ben? Şöyle tırtıklı bir yapayım ben bunu. Şöyle devam edip gidiyor. Ben bu böyle de devam edip gidecek ama beni ilgilendiren tek yer var. X'in sıfır ve bir arasındaki bölgesi. Yani yeni grafiğim neresi benim? İşte şurası. Şu gördüğünüz yer. Tamam. Ben sadece şu anda bulmam gereken yer şu alan arkadaşlar. Peki ben bu alanı nereden bulacağım? Şu sıfır üçe çıkmıştı bak şurası. Şimdi dikkat et. Bak. Tek yapacağım şey iyi görün. Hamza iyi bak. Şu şekli alıp şu çukuru ben yukarıya transfer etmedim mi? Şöyle gör şekli. Şurada bir dikdörtgen var. O dikdörtgenden şu alanı çıkartmışım aslında. Peki bu alan neydi? A kadar değil miydi? Şura A'ydı. Şurada gene A kadar. A'nın ne olduğunu da biliyorum az önce. Hesaplamıştım. dört bölü pi kadardı. E o zaman tek yapacağım şu dikdörtgen ile dikdörtgenin alanı yazıyorum. üç çarpı bir bak. üç, bak şurası bir, şurası da üç. üç eksi A'yı da çıkarmak o boşluğu. A ne? dört bölü pi. Sorumuzun cevabı üçten dört bölü pi'yi çıkarmak. Birim kare.
Evet. Sorumuzun çözümünün sonuna gelmiş olduk. Sevgili arkadaşlar, son cümlelerimi söylüyorum şimdi. Dikkat et, şu soruyu çözebilmek için, şu soruyu çözebilmek için ihtiyacın olan kök bilgileri hatırla. Bir, bir fonksiyon sağa sola nasıl kaydırılır? Bir, bir fonksiyon aşağı yukarı nasıl ötelenir? İki. Ve trigonometriyle ilgili de çok temel bir bilgi sadece kullandık. Onun dışında verileni kullandık sadece. Bu sorumuzun da böylece sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videomuzda görüşmek üzere. İzlemeyi, beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.
اسمرني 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 اسمر اسمرني يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك تضل قبالي.